bin beş yüz elli dört yılı, İngiltere'nin genç kraliçesi Lady Jane Grey sadece dokuz gün tahtta kaldıktan sonra idam sehpasına getiriliyor. Sadece on yedi yaşında ölümün soğuk gölgesiyle yüzleşiyor. Jane başı bağlı, gözleri kapalı. Yanında duran adam elleriyle onu tutarak sehpayı bulmasını sağlıyor ve dikkatle yönlendiriyor. Cellat elinde baltasını sıkıca tutuyor. Sessizlik ve ışığın gölgesinde birazdan incecik boynundan akacak kanın korkunç ağırlığını hissettiriyor. Yanındaki kadınlardan biri Jane'in kıyafetlerini ve mücevherlerini tutuyor. Diğeri korkuyu hissedip yüzünü duvara yaslamış. Delaroche'un ışık ve gölge oyunları Jane'in soluk yüzünü ve odadaki sessiz dramı dramatik biçimde vurguluyor. Jane, Tanrı'ya inanan bir genç kraliçeydi. Ölümden sonra hayat olduğuna inanıyor ve bu inanç yaklaşan sonu bile dimdik karşılamasını sağlıyordu. Bu tablo sadece bir idam sahnesi değil, genç bir kraliçenin trajedisi, Tudor entrikalarının acımasız yüzü ve ölümün sessizliği. Jane, İngiltere tahtında güç dengelerini korumak isteyen çevreler tarafından bir piyon olarak kullanıldı ve Protestan güçlerle Katolik Mary Tudor'un taht iddiası arasındaki entrikaların kurbanı olarak on yedi yaşında idam edildi.